E-Fatura ve e-arşiv fatura arasındaki farklar. Sıkça sorulan sorular serimizde bu hafta e-fatura ve e-arşiv fatura arasındaki farklar nelerdir sorusunu yanıtlıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Her ikisi de bir elektronik belge türü olsa da e-fatura ve e-arşiv fatura arasında farklar bulunmaktadır. E-faturayı sadece e-fatura kullanan işletmelere gönderirken, e-arşiv faturayı e-fatura kullanmayan işletmelere ve bireysel tüketicilere gönderirsiniz. E-fatura kullanıcısıysanız e-arşiv faturaya da zorunlu olarak geçmelisiniz. Ancak e-fatura kullanmıyorsanız ve e-arşiv fatura sistemine gönüllü olarak geçmek istemiyorsanız, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-arşiv portalından mali mühür veya e-imza olmadan da e-arşiv fatura düzenleyebilirsiniz. E-fatura düzenlediğiniz sistem üzerinden anında Gelir İdaresi Başkanlığı'na iletilir. E-arşiv fatura ise düzenleyen firma tarafından saklanır ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilir. E-fatura alıcısına kullandığı e-fatura sistemi üzerinden iletilirken, e-arşiv fatura e-posta veya S M S ile iletilir. Peki siz hangi fatura sistemini kullanıyorsunuz? Yorumlarda belirtin. E-fatura ve e-arşiv fatura hakkında daha fazla bilgi almak için bizi takip etmeyi unutmayın.